Müzikli okuyacağım. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altıya abone olun veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yükledim de sayfanıza geliyor. Bakın ben bu şiiri de müzikli okuyayım. Besteciler belki beste yaparlar. Uykusuz gecelerim, yorgun bedenim. Bakayım nasıl yazmışım. Ben yazıyorum sana aşkını. Ben yazıyorum sana aşkını. Ben yazıyorum sana aşkın ile, sana aşkın ile. Ben yazıyorum sana aşkın ile. Ben, ben yazıyorum aşkın ile sana. Değiştireyim, aşkın ile sana. Ben yazıyorum, ben yazıyorum aşkın ile sana. Ben yazıyorum aşkın ile sana. Aşkın ile sana. Ben yazıyorum aşkın ile sana. Ben yazıyorum aşkın ile sana. Seni görmeden sevdim geldim dile. Seni görmeden sevdim geldim dile. Senin aşkına doyulmuyor bile. Senin aşkına doyulmuyor bile. Senin aşkına doyulmuyor bile. Uykusuz geceler, uykusuz gecelerim, yorgun bedenim. Uykusuz gecelerim, yorgun bedenim. Hayat yaşam zordur, anlayış kıttır. Hayat yaşam zordur, anlayış kıttır. Bilinçli bilinçsiz insanlar vardır. <clears throat> Bilinçli bilinçsiz insanlar vardır. Yeryüzündeki hayat geçicidir. Yeryüzündeki hayat geçicidir.
Uykusuz gecelerim, yorgun bedenim. Uykusuz gecelerim, yorgun bedenim. Gökçeoğlu'dur, hikayetin bilinmez. Gökçeoğlu'dur, kıymetin bilinmez. Gökçeoğlu'dur, kıymetin bilinmez. Böyle ömür geçti, değer verilmez. Böyle ömür geçti, değer verilmez. Cansız beden konuşamaz. Cansız beden konuşamaz. Gezemez. Uykusuz gecelerim yorgun. Benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza gelin.